Yeni bir ürünle karşınızdayız. Nedir ismi? Limsa. Limsa. Yani Zencemay'ın kardeşi. Zencemay'ı sarımsak, limon suyu, zerdeçal, zencefil vesaire vesaire. Orada Zencemay'da daha çok bitki tozu kullanıyoruz. Burada Limsa'da bitki ekstraktı kullanıyoruz. Yeni başladık. Limsa Zencemay'dan etki bakımından bir kat daha yüksek. Maliyetli ama biz maliyete yansıtmadık. Aynı fiyata satışa sunduk. Ekstrakt içerir. Bu nedenle ekstrakt olduğu için bir kat daha güçlü. Diğerleri hemen hemen aynı. Yüksek oranda sarımsak içerir, zencefil içerir, limon suyu içerir, sirke içerir vesaire. Diğer özellikler aynı. Ekstrakt içerdiği için zaten biliyorsunuz zencemayı kansere karşı kullanıyoruz. Miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritir. Damarları açar, plakları çözer, yağlar örter, kalp çarpmasına, bütün vücudu detoks, aratıcı, temizleyici. Limsa ise bir tık yıllardır çalışıyoruz bunun üzerinde. Ekstrak, yoğun ekstrak içerdiği için Zencemay'dan bir tık daha güçlü diyebiliriz. Maliyet açısından bizi biraz zorlayacak gibi. Çünkü ekstrakt olduğu için pahalı. Ama olsun, önemli olan insan sağlığı. Bundan sonra devreye Zencemay yerine Limsa devreye giriyor. Ama isteyenler tabii ki illa ben Zencemay isteyelim diyenlere yine Zencemay göndereceğiz. Ama bizim acizane tavsiyemiz Zencemay yerine Limsa kullanmanız. Ama yok ben Zencemay istiyorum diyenler var, oluyor. Onu böyle aşırı sevenler var. Tat bakımından, etki bakımından biraz daha güçlü Limsa. Ama ben Zencemay istiyorum diyenlere Zencemay da göndeririz. Sorun değil. Onun üretimini durdurmuş değiliz. Evet. Hep ne içerisindeyiz? Gelişim, değişim, dönüşüm. Gelişim, değişim, dönüşüm. Araştırma, araştırmaya dayalı. Araştırma, geliştirme, değiştirme, dönüştürme, yenileme.
Bu bizim mühendisler de öğrendi. Şimdi diyorlar ki araştırma, geliştirme, değiştirme, dönüştürme. <laughs> Replik oldu yani. Slogan gibi. Araştırma, geliştirme, değiştirme, dönüştürme olmayan yerde yok olursunuz. Çünkü dünya hızlı dönüyor artık. Bundan 200 yıl önceki dünyanın gelişimi, değişimi, dönüşümü çok yavaş oldu. Bundan 200 yıl önceki gelişim, değişim, dönüşüm hepsinin toplamı yani o kadar bu buharlı motorlara buluşuna kadar ne oldu? Çok yavaştı. Sonra hızlandı, hızlandı. İnternetle beraberse ne oldu? Bütün dünya köy gibi oldu. Her türlü bilgiye ulaşabiliyorsunuz. Eskiden bilgiye ulaşmak zordu. Eğitim, eğitim gerekiyordu. Yazmak, çizmek gerekiyordu. Şimdi açıyorsun şak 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 her türlü bilgiyi, belgeye ulaşabiliyorsun. Sürekli yenilenme olduğu için tempo, tempo, tempo gerekiyor.